Renk?
Hmm, sarı olsun.
Tamam. Ama ikiyim. İki, bir tane daha adam.
İki tane mi?
Hı hı.
Hmm, yeşil.
Ama kışlara göre ee, kırmızı, sarı, pembe bu kadar. Bunlar erkeklere göre.
Neden erkeklere göre?
Çünkü erkekler bunu seviyormuş, bunları, bunu, bunu sevmiyormuş.
Ama ben bütün renkleri seviyorum. Gökkuşağının renkleri.
Bunları sevmiyor, bu, bunları sevmiyormuş, bunları seviyormuş.
Yeşil rengi çok severim mesela. Bana çimenleri hatırlatıyor.
Ama bunlar erkeklere göre onlara vermeyin dedim. Bunlar, bunları verin dedim.
Böyle bir ayrım olması hiç hoşuma gitmedi açıkçası.
O zaman bunları seçtim. Hangi?
Ben mi seçeceğim tekrar?
Hı hı.
Ama ben ısrarla yeşil istiyorum.
Ama bu arka...
Çünkü yeşil renk, mavi renk erkeklere has değil. Kızlar da mı o renkleri seçebilir?
Ama bun, bunları bazen seçiyormuş kızlar. Önce bunları seçiyormuş kızlar.
Pekala. O zaman pembe olsun.
Tamam.
<laughs> Nasıl oldu öyle?
Bun, bunlar aynı renk ve düşer, aynı, aynı renk düşer. Değil mi?
Hmm, evet. Çay partimiz devam ediyor. Benim bana biraz daha çay koyar mısın?
Evet. Tamam. Sen sen koymayı bilmiyorsun ya, o yüzden ben koyuyorum. Şimdi şarkı zamanı.
Çekirdeksiz domatesi. Ah, döküldü.
Oh.
Ne yapacağız?
Bence sorun değil. Değiştirelim bezi.
Tamam.
Tüh. Tekrar koyarız.
Hı hı.
Oran ıslandı.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Aa, burası ıslandı.
Değiştirmen lazım.
Neye?
Üstünü.
Tamam. Bu sefer lila.
Tamam.